Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yanımda bir takipçim var kulübe katılanlardan ve benimle video çekmek istedi. O yüzden şimdi onunla biraz maç yapacağız. Şimdi ona da zaten haber vereceğim şimdi. Haber veriyorum hemen.
Ne temizlik kolu?
Şöyle hazır verelim. Bir yandan da kulüp, bir yandan da hazırı iptal ediyorum çünkü kulüpten bir şey yazacak mı diye bir şey haber almak istiyorum. Evet. Bekleyelim.
Mahmut Hoca. Biz de sizden bahsediyorduk çocuklarla. Maşallah bakıyorum temizlik çabuk bitmiş. Evet, şöyle bir kabasını aldık. <laughs> Çocuklar ilk günden alışmaya başladınız.
Evet, şimdi maça başladık. Takımda Kenji var. O yüzden kolay olabilir.
Ceza vermiyorum. Ama son defa ihtar ediyorum.
Lan oha lan, adamlar iyicene pusmuş lan. Lan lan. Oha, adamlar bildiğin. Adamlar bildiğin pusmuş ya. Adamlar pusmuş. Neyse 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 şöyle gidelim bakalım.
O bitince şunu da çalsana. Ya nerede bu terliklerim?
Evet, e, Kenji ultiyi bastı.
Gene koymayı unuttu galiba.
Abi bir yudum canım kaldı, öleceğim. Doldur canını ya, canımı. Şuraya buraya bir saldıralım. Tamam, şöyle bir ulti atacağım şimdi. Gel bakayım Rom. <coughs> Hadi yiyin yavrularım. Evet. Kenji onu yendi. Şimdi Allah Allah. Kenji öldü. Ben yüklerini ben ne yüklü ya, karıştırdım. Elmaslarını ben aldım. Şimdi tekrardan bir ulti bastım ve Rom öldü. Kenji <coughs> evet. Kenji beni öldürdü, tamam. Hadi kes onları da. Tamam, biz de o sırada e, taş topluyoruz, evet. Yani bir tane taşım oldu. Allah, Kenji öldürdü. Ben şu Lola'dan biraz elmas kasacağım. Gel bakayım Lola. Aha. Şimdi kaç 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 kaç. Çınar kaç, Çınar kaç. Tam şöyle spreyi de bastım. Şöyle e, bir dolanayım haritanın şeyinde. Evet ve işte bu. İşte bu, kazandık abi. Kazandık. Oha lan, on kadem on kademe şey bir dürbün can kaldı. Şimdi Brawl Pass'ten e, şuradan bir stratejimizi açalım. Evet Ender her zamanki gibi. Arkadaşlar bu, bu videonun da sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay.